A B D, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Filistin'in B M'ye tam üyeliği talep edilen karar tasarısını erken bir eylem olarak gördüğü için veto ettiğini açıkladı. Filistin, A B D'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Filistin'in B M'ye tam üyeliği talep edilen karar tasarısını veto etmesini şiddetle kınadı. İran'ın İsfahan ve Tebriz şehirlerinde duyulan patlama sesleri sonrası, İran medyası seslerin hava savunma sisteminin devreye girmesi ve üç mini insansız hava aracının imha edilmesi nedeniyle duyulduğunu yazdı. A B D ile İsrailli yetkililer, Refah'ta Hamas'ın yenilmesi konusunda uzlaşırken, İsrail tarafının Refah'a saldırı planlarında A B D'nin dile getirdiği endişeleri göz önünde bulunduracağı aktarıldı. Rusya Savunma Bakanlığı, orduya ait T U yirmi iki M üç model bombardıman uçağının Stavropol bölgesinde düştüğünü bildirdi. İtalya Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Antonio Tajani, G yedi Dışişleri Bakanları olarak İran'ın İsfahan kentindeki patlamaları görüşeceklerini bildirdi. Ukrayna İçişleri Bakanlığı, Rusya'nın Dnipropetrovsk bölgesine düzenlediği füze saldırısında sekiz kişinin öldüğünü, yirmi dokuz kişinin de yaralandığını bildirdi. A B D Federal Soruşturma Bürosu Direktörü Christopher Wray, Çin bağlantılı bilgisayar korsanlarının ülkesinin kritik altyapısına saldırmak için pusuda beklediklerini bildirdi. A B D Savunma Bakanı Lloyd Austin, İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant ile İran ve Gazze konusunu görüştü. İsrail'in Suriye'nin güney sınırlarında Beşşar Esed rejimi ordusunun hava savunma sistemlerinin bulunduğu birkaç noktaya roket saldırısı düzenlediği ileri sürüldü.